Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft şeylere gireceğiz. Sunuculara gireceğiz hepsine. Girmeyeceğiz de. Kendi sunucumu oluşturdum. Kendi sunucu arkadaşlar, like atın, abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Arkadaşlar kendime sunucu oluşturdum iki tane. İkisi de iyi çalışmıyor. Sinirlerim bozuluyor ya. Bugün sizlerle Cubecraft oynayacağız. Arkadaşlar ben Mero bir iki üç R yazarak beni bulabilirsiniz. İstekleri istek atabilirsiniz. Hadi bakalım, bir sürü şey gireceğiz. Egg Wars'a gireceğiz. Bed Game gireceğiz. Şey gireceğiz daha. Bir sürü şey gireceğiz. Skyblock'a gireceğiz. Hmm, Skywars'a gireceğiz. Skywars mı? Öyle bir şey deniyor. Arkadaşlar like atın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın oradan abone olduysanız. Hadi bakalım. Ama ya bu girene kadar abone olun. Hadi bakalım, bekliyoruz. Abone ol. Sadece tek istediğim bu. Uzun zamana video gelmiyordu. Şey yapamıyorum. Zaman bulamıyorum. Bildiğiniz gibi ben bir okula gideyim. Derslerime çalışayım. Şaka şaka. Birazcık ara verelim dedik. Bir hafta ara veriyorum biraz. Ara vereceğim. Heh. İlk önce neyden başlayalım? Parkur oynamayalım. Hmm. Beta Games'e girelim. <laughs> Şuradaki Dragon'u gördünüz mü? Şunları oynayacağız. Beta Games oynayacağız. Egg Wars oynayacağız. Skywars oynayacağız. Kaydediyor değil mi ya bunlar? Lucky Block oynayacağız. Sonra Survival Games oynayacağız. Böyle oynarız işte. Şöyle yavaş yavaş Beta Games'ten başlayalım. Arkadaşlar siz de böyle yerlere girmek için kayıt olmanız gerek. Kayıt olduğunuzda olduğunuzda oluyorsunuz işte. Bakayım başka bir şey seçebiliyor muyuz? Lavası neymiş? Ne? Hazinem. Ben kendim hayvan alacağım. Ben düşünüyorum.
Şöyle kısaca atlayalım. Ya taş kazma verseydi o daha iyiydi. Sen, ben buradan ayrılmam diye düşünüyorum. Kimseyi de çekmem yanıma. Şu ortada dikkatli olmalıyız. Alt, B on beş tane elmas aldıktan sonra çıkacağım ben hemen oradan. Çıkarım ve buraya bir ada kuralım. Burayı açalım. Hatta şimdi saatim yeter değil mi ya? elli. Bir dakika. Hadi bakalım. kırk bir tane var. Lan köylü neredesin? Lan yürü. Şöyle. Adamını alalım. Şöyle iki dakika bir yol çekelim. Dönüşü kıracağız zaten bütün yolu. on beş tane falan lazım bana. Neyse çok konuştum. Video izleyin sadece. Bir tane daha alayım. Gideceğim. Buraya hiçbir şey yol çekmedi daha. Avanslıyım. Giderken bu yolu kırayım ben. Yavaş yavaş. beş tane yeter ya. Diamond'ı açarız. Oh. Green bayağı altta ya. Bazen buraya biri geldi sanıyorum. Kafam ağrıyor. Kaç dakikada geliyor? on saniyede bir. beş saniyede. Level ikide beş saniyede bir geliyor. Yani burada elli saniyede bir dakikada bayağı tutacak yani altı tane az gelecek. Video uzasın diye şey mi yapsak ya? Adı neydi onun? Söyle. Hala ortaya birileri gelmedi. Yok gelmiş bile.
Ortaya mı gitsem? Yok. Red'i de kırabilirim. Onu da kırabilirim. Şansa bak. Göremiyorum ki adam orada mı diye. Orada adam yok. Ana arkada adam varmış ya. Yol çekmezler değil mi ya buraya? Ben yol değilim. Oh. Neyse bayağı bir alalım. Sen kaldı. Hayır alamıyorum. Neyse basar. Yol çekelim yine. Hatta ben red'i kırmaya gideyim. Bak Black'i de kırabilirim. Red'i kırabilirim. Red'i ben gideyim. Red'i kırmaya gidiyorum ben. Şans değil. Yok şaka yaptım ya. Adam öldü şimdi. O da bana için kötü oldu. Şuradaki Black'i kırayım ben iki dakika. Adam ölecek zaten. Lan? What? Adam kırılmış. Burası kırılmış. Korktum lan bir anda burası diye. Level iki. Oh. Öyle. Geri geri gidelim. Benim ortada ilgim yok. Ben ilk defa geldim bu hayata. Biri kırmaya mı çalıştı yoksa ben mi buraya bir şey yapmamışım? Blok koymam lazım. Kısaca. Green. Heh, green hayatta. Yeşil hayatta. Ben bu altının hepsini şey harcayacağım. elli tane biriksin. beş saniyede bir geliyor. Of be. Bir dakika. Bir sonrakine iki buçuk saniyede on iki elmas. Yok lan on iki değil.
Kaç elmas lan? yirmi beş elmas iki buçuk saniyede geliyor. Bence bu iyi ya. beş saniyede bir. iki saniye bir. yirmi saniyede on elmas. Yatak kırıldığı anda bir şey olmayacak. Kaçacağım direkt ben. Yatak bir kırılsın ben burayı tüyeceğim. Ama bak iki tane kırdım. Öncelikle burası. Bir, üç. Aa, çok tehlikeli olmaya başladı. Son bir tane kaldı. Bir saat kimse gelmez lan buralara. Şurası boş. Hı. Buraya gelen ya bak. Gelenler tehlikede hissedecek. Yani acilen bayağı bir elmas. Bak bak mı oluyor? Hı. Elmas set var mı oyunda? Normalde oluyordu bazen. Kaç kaç zümrüt? otuz iki zümrüte hayvan bahçesi, hayvan bahçesine gidiyoruz. Ben bayağı bir gelirsem hani geri mi gelsem? Neyse boşver. Böyle iyi. Like atanlara ben bunu yanıma çağıracağım ve birlikte oynayacağız onunla. Kasak oluyor. Oha! Bu video elli dakika sürecek. Ta tahmin. Ben bu videoyu elli dakika yapsam mı? Deneyeceğim. Şansım varsa denerim. Bir dakika. Bir dakika. Ha. Burayı kimse kıramadı daha değil mi? Şansa bak lan. Bir saatlik video yapacağım. Vallahi yapacağım. Çünkü ben oyunlarda uzun süre oynuyorum. Bir video gibi iki saat yapsam.
Şu. İki elmas daha. Tamam. Birkaç tane altın elma alırsam. Hmm. Atalım o zaman bunları. <gasps> Arkada. Gelmiş. Onu kırması zorlaşacak. Hayır. Takıp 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 takım. Hadi boşver. Haritaya dönelim. Ben nereye bak. Ben hadi çıksana. Dur ya, en güvenli yer nereymiş? Green var. Green. Burası hiç güvenli değil. Purple nerede lan? Çıkamıyorum. Oyunu bitmesi lazım. Bitirin oyunu. Bir dakika ya. Geri geldim buraya. Şimdi ne yapıyorduk? Ha doğru, şimdi Egg Wars'a gidiyoruz. Kaç kişilik? İki kişilik. Hani iki kişilik demeyelim de. Kader belirlesin. Gözümü kapatayım. Nereye gidiyorsun? E gitmiyor. Birazcık girmişsin. Neye girdim? İki mi üç mü? Aa ikiye girmişsin. Yolan. Blok alırsam daha rahat hissetmem misin? Demir demir demir. Şuna şuna. Koş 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 koş. Öyle bir kasınıyorum ki sonra chatte bir şey yazamaz bizi. Neden? Ya blok da senden gelsin ya biraz. Adama bak direkt blok set çekmiş adama bak. Vicdan yok ya adamda. İki dakika düşünsün. Sonra oradan geliyoruz. Böyle mallık düşünebilir miyiz? Evrenin en gerizekalılık şeyini ben yaptım şu anda. Bir daha gideyim bari. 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 Geliyorum lan oraya ben.
Ben niye bütün blokları boş yere kullandım ama ya? Ya ortaya sömürüyorlar şu anda değil mi? Evet, sarı sömürüyor. Bütün ortayı sarı sömürüyor. Hayır. Sinirim bozuldu. Full dalacağım lan bir öncekinde. Oyun. Saklandım bayağı. Tamam kırk iki. Oha. Evet. Hayır. Boş yere de harcarım. Adama bak, cesarete bak adamdaki lan. Lan bari önüme blok koyma adam. Adam bilgisayardan oynuyor ya bir de. Hareketleri kısa ama ha. Bilgisayardan oynuyorsun. Bunları en son bilgisayarda yapıyorum ben. Bilgisayarda yapılan bir şey bu. Adamdaki cesarete bak, yemin ederim. Adam ölmeye oynuyor ya. Ne oldu lan orada? Of shit. Shit. Hadi oradan. Bizim kaldıysa yuh diyeceğim, başka bir şey demem. Oha ama ya. Ayıp denilen bir şey çıktı biliyorsunuz değil mi? Şimdi bizim yatak kırılabilir. Ben bir on beş tane alayım bundan. Gideceğim. Adam element gibi. Oha ama ya, bizim takım arkadaş oyunu bitirdi ya. Oyun bitti lan. Yeter kimse gelmiyor. Bizimki oyundan çıkarsa ben bitiririz. Bir tane lazım. Hadi on saniye bekleyeceğiz. Heh, bir tane daha. Bir tane de bundan alayım. Setim var. Kılıcım var. Blok yok. Doğru düzgün. Kılıç alayım. Wait, wait. Sarkını çekiyor mu? Oha. Oha bayağı ucuzmuş. Al al, iki tane al. Benim kafa. Evet, ben kafana tüküreyim. Ben, ben senin kafana ne yapayım şimdi? Of shit adam. Bizim kim öldü? Yok lan, biz kazandık oyunu. Öldün mü? Aga ölmüşsündür zaten. Hayvan gibi dayanamazsın.
Manyak ya. Alemlere bak. Ben daha yeni kılıç yapıyorum, adam beş takım öldürdü. Ben bu arkadaşa bir istek gönderirim. Dur yardıma gidiyorum. Purpla nerede lan? O purpla denen purpla. Aha. Adama bak. Sadece sıfır sette. Doğru bir seti de yok adamın. Adama bak. Adam. Oyun kralı. Ben de arkada kalmam yok. Bu ölümcüllük. Ölüm. iki vs iki hadi. Dayı sen ne yapıyorsun dayı? Öleceğim oğlum, yarım kalp yarım kalp yarım kalp. Yarım kalp yarım kalp. Evet, yarım kalpte buradayım. <laughs> Öleceğim. Mallara bak. Ben buraya sansür koyuyorum. Koymam ya ben buraya sansür mansür. Koymam diye tamam. Ben kör değilim, oradasınız. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar siz ne yaptınız? Bizimki yeni... Kim masa atladı? Ha, ölürsen. Guş değil, guş. Administra. Lobiye dönelim. Yeni diğeri neydi? Skyblock yok. Skyblock değil. Skywars. Hı. Sıradaki ne? Ne oyun bug'a giriyor. Skywars. Skyblock. Değil Skywars. Ondan sonra ne yapacağız? Bitiyor video. otuz dakika sürdü arkadaşlar. Belki bloktan sonra ne oynayacağız? Survival Games. Ondan sonra bitiririz diye düşünüyorum.
Oğlum bak buraya tam da buraya gireyim. Ah belanızı versin. İnternetinde sizin de. Neyse arkadaşlar biz bugün bu kadar yapalım. Şöyle uçalım. Whee! He, arkadaşlar görüşürüz. Like atın. Abone olun. Bir sonraki videoda bunun devamı gelecek. Biz bütün oyunları tek tek oynayacağız. Her video iki tane like olsun. Her oyun beş like olsun. Aynen. Ay bunu gördüm. Ay, ay çok tatlı değil mi? Senin kafanı gözünü yardım. Kafanı gözünü yardım. Atayım ben bunu nasıl? Kimse görmesin. Lan bu adam mı? Ha buna ne ben sokmam yok mu? Yürü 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 yürü. Arkadaşlar ben bunun içine yürüteceğim. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Allah. Arkadaşlar like atın, abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olun. Aslında zaten e, bildirimler gelecek. Bildirimlerin tümüne basın. E, videolarda haberdar olursunuz. Hadi bay bay.